Evet, geçen videoda yokum. Çünkü ben çekiyorum.
Bugün annemin doğum günü. Atıştırmalık bir şeyler hazırlamak için
Peynir de alalım mı? Evdeki peynirlerden sen bir peynir tabağı yaparsın. Tulumundan, oyundan, buyundan. Bir de bir farklı peynir tabağımız vardı.
yaparım. Annemin doğum günü partisi için bir konsept belirledik. Yaz konseptli fresh yiyecekler ve
Beyaz şarap.
white party yapıyoruz. Beyaz giyeceğiz. Kötü bir olay yaşandı. Tırnağım kırıldı. Bilenler bilir ki ben uzun tırnak kullanıyorum ve takma tırnak kullanmıyorum. O yüzden parmağım kopsaydı daha iyi diyebileceğim bir şekilde tırnağım kırıldı. Bu gereksiz bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Hello! Annemin doğum gününün atıştırmalık menüsüyle karşınızdayız. Size peynir tabağı yapacağım. Hakkımda bilmeniz gereken yeni bir bilgi. Gerekliliğine kendiniz karar verin. Ben aslında çoğunlukla vegan besleniyorum. Ancak bu tarz özel günlerde peynir ve yumurtalı bir şeyler diyebiliriz.
Bazen belki yoğurt.
Bazen tüketebiliyorum. Yoğurdu da tüketirsem eğer kesinlikle laktozsuz olması gerekiyor.
Bak.
Bu bilgilerle ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Ya bu böyle çubuk çubuk olsun. Lezzetini sevdiğim bir vegan peynir bulsam yüzde yüz asla geri dönmemeceli vegana geçebilirim. Ama gerçekten çok güzel, delireceğim şimdi.
Vlog'da kim eksik? Eski vlog'da. Kim yok?
Nasıl?
Bizim ailemizin çok önemli bir ferdi.
Güzel.
Ella yok.
Ha. <laughs> Gel bir kere görün. Peynirsim de burada. Oy var ya, isten is oldum yani. Anne! Bir şeyleri bulamadığınızda her zaman anneniz nerede olduğunu bilir.
Kuru domatese biraz fesleğen koyalım. Sarımsak, biraz zeytinyağı.
Bruschetta mı peki bruschetta mı?
Bruschetta.
Necesi bu? İtalyancası mı? Alo. Hı.
Oo.
Aa, rica edebilir miyim? Güzel oldu. Doğum günü kızı. Her videomuzda birinin doğum günüsü.
Evet.
Şimdi sevgilisim.
Ha.
Bu, bu iyi mi?
İyi. Böyle kesilmesi lazım.
Niye, kim diyor bunu?
Öyle olur. Bunda da iki tane yeterli olur. Tamam mı? Dinleyeceğim mi?
E, hapşırıyorum.
Fıt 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 fıt.
Fıt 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 fıt.
Ne? Fesleğen.
Toz.
Güne çok güzel başladık Efe'cim. Güzel sofralar, Gamze ile Efes'i hazırlamışlar. Her şey çok güzel gidiyordu. Anılar biriktirdik. Böyle güzel resimler çektirdik. Yalnız gecenin ilerleyen saatlerinde ah diye gülen adamın biri şu anda gülüyor.
mister Bean.
mister Bean. Evet, bu suçlu bu.
Selamlar. Bugün biraz içerik çekeceğim. Markalarım için çekmem gereken işbirliklerim var. Bu içerik işinin en önemli kısmı istikrar. Sürekli çekip planlayıp düzenli olarak bir şey paylaşabildiğinizde bir şeye dönüşüyor. İstikrar arkadaşlar. Benim gibi istikrarsız olmayın. otuz üç yaşında YouTube'a video çekmeye başlamayın. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Bu mu? Yoksa bu gözlük mü? Sanki bu gibi ama. Yemek kısmını çekmeyi unuttuk. Yine bir gece denize girme seansı içerisindeyiz. Bu sefer ailecek gireceğiz. Anneciğimle beraberim ama annemle biz girmeyeceğiz.
Evet, biz sadece çekiciyiz.
Ne demek o bu?
Video çekeceğiz.
Ha, tamam, biz video çekmeye geldik ama diğer herkes girecek.
iki bin yirmi beş Mert'imle giriyoruz. İlk gece denizimiz. Çok iyi.
Ya biz o kadar işimiz
Günaydın. Hadi gel. Gel hadi. Emine Hanım'ın bir takım küçük ilaçları var. Onları vereceğiz. Bu kadarcık bir şey. Bunu ekmeğin içine sıkıştırıp saklayıp aç karnına içmesi gereken bu ilacı böyle vereceğim. Yerler ilaçlı olduğu için çimenler. Onu çıkarmıyoruz bugün. Bugün de mi çıkarmayacağız? Bir gün daha sabredecek.
Yarın çıkar.
Bu ev hakkında birazcık bilgi vereyim. Şu an oturduğumuz yer aslında kapalı bir alan ve salonumuz olacak. Kapanması kısmını bekliyoruz. Bir senedir bekliyoruz. İşte oturduğumuz mobilya aslında bahçeye çıkacak. Sıradan bir gün denize gidiyoruz tünellerden geçerek. Morya madenleri diyebilir miyiz? Cevap versene. Ha, sen de konuş.
Ben yeni uyandım.
Yeni mi uyandın?
Uyuyordum.
Ha evet, yani gün içi uykusundaydı, doğru.
Yeni uyandığım için.
Yeni uyandım deyince sanki sabahmış numarası yapıyorsun sen.
Yok, yeni uyandığım için daha ayılamadım. Denizde ayılmayı hedefliyorum.
Biri mangal yakıyor olabilir, bir kokular geldi. Ben iyiyim. İnsan sevmiyor yani.
Gireceğiz mi?
Vegan, vejetaryen, farkındalık seviyesi yüksek, spor yapan, yoga yapan olabilir. Günlük hareket e, ihtiyacını karşılayabilen, kitap okuyan, e, rafine dizi, film zevkleri olan, gece hayatında çok arası olmayan ama yeri geldiğinde gece hayatına da vakit ayırabilen, kalabalık ortamlardan hoşlanmayan, daha sakin aktiviteler seven arkadaşlar arıyorum kendime.
Sadece amcanın uçağı. Tatile kısa bir mola verip İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'a iniş yaptık. Valizlerimizi bekliyoruz.
Evet, bir çekim gününün daha sonuna geldik ve şu anda eve dönmek için havanın birazcık daha soğumasını bekliyoruz. Bu sürede bir şeyler yiyelim dedik. Ben vegan çıtır bowl söyledim. Efe sen ne söyledin?
Crispy chicken burger.
Bugün crispy'den ve çıtırdan gidiyoruz.
Buyurun hanımefendi. Şeffaf modda mesela eee, gürültü engelleme özelliğini aldım.
Evet, dışarıyı duyuyorum. Evet.
Nasıl?
Okey.
Sıfırlamıyor eee, ama minimalize edecek şekilde duyabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir de bir müzik açacağım.
Tamam. Hiçbir şey duymuyorum.
I love it.
Şehire geldiğimiz için mutlu musun?
Hmm, hayır.
<laughs>
Denize giremiyoruz.
Gireceğiz yine yani, ebediyete gelmedik. Nereye gidiyoruz?
Sinemaya bilet almaya.
Ne kadar süre sonra en son sinemaya gidiyoruz?
Pandemiden önce.
Aa, yok artık be. Sinema öncesi yine aşırı sağlıklı ve vegan bir şey yiyorum. Efes'i de köfte yiyor. Sosadayız. En sevdiğim zeytinli ekmek. Bunu beğendim.
Bir ayna var.
Ama birazcık yakın yanlara, önüne.
Gel bir buraya da bak.
Buradan bakıyorum ben.
Çok uzun zamandır sinemaya gelmiyorduk ve e, çok uzun zamandır gelmek istediğim bir filme İstanbul'a gelmişken gelelim dedik.
Mısır almadığın için sinirliyim. Filmde uyuyacağım.
üç yaşında çünkü kendisi. Bu yüzden mısır istiyor. Hello dears. Havaalanında bekliyoruz. İstanbul serüvenimizin sonuna geldik. Hiçbir şey çekmedim. Bir dakika falan sürdü İstanbul serüvenimiz. Çünkü hiçbir şeyi çekemedim. Çok hılır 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 bir İstanbul serüveni oldu bizim için. Kaosland'de yaşayabileceğimiz maksimum verimde bir süreç geçirdik ve şimdi yazlığa geri dönüyoruz. Evet, mutlu musun İstanbul'a döndüğümüz için?
Döndüğümüz için mutluyum. İstanbul'a gelmenin en güzel yanı ne biliyor musun? Geri dönmesi.
Neler yaptık İstanbul'a geldiğimizde? Çok kısa ondan bahsedebiliriz. İlk gün çekimimiz vardı zaten. Çekime gittik. Bağdat Caddesi'ndeydik. Birkaç toplantımız vardı, onları hallettik. Eşimizle, dostumuzla görüştük. Oraları hiç görmüyorsunuz. Oraları hiç koymadım çünkü. Çok eğlenceli bir şey yaşanmadı zaten. Hep iş güç geçti. Şu an en mutlu olduğum şey ne biliyor musunuz? Eve gidip kızıma kavuşmak. Onu getirmemiştik çünkü.
Ben de çok mutluyum.
Aa!
Mella'ya kavuşacağım için aşırı mutluyum.
Neyse çok fake oldu bu. Evimiz bize çok boş geldi. Eksikliği çok hissettik. Bizim tüylü bebişimiz olmayınca biz çok mutsuz oluyoruz. Biz çünkü onu her yere götürüyoruz. Biz yokuz diye muhtemelen üst kata hiç çıkmıyormuş, biliyor musun?
Hmm.
Yani normalde üst katta ben ya da sen hani vakit geçiriyoruz, o da bizim yanımızda takılıyor ya, biz olmadığımızda gün içinde hiç çıkmıyormuş.
Gün içinde çık.
Ama akşam bizim odada uyuyormuş. Artık bu video belki de böyle biter.
Şuraya, şuraya Mella'nın fotoğrafını. Mella'yı şuraya koy.
You're my sweetie pie.
Sende de şey var mı? Böyle iyi bir kombinle seyahat ettiğin, güzel olduğunu hissettiğin zaman filmde gibi hissediyor musun?
Hayır.
Hayır mı? Ben kendimi çok main character energy hissediyorum.
Ben sadece kendimi filmde otobüs camına kafamı dayadığımda böyle yola bakıyorsun ya orada.
Ne zaman otobüse bindiğinde camına kafanı dayadın?
Bir de kulaklık takıp şehrin içinde gezdiğimde.
Filmde gibi hissediyorsun.
Evet. Bu kombine mutlu musun?
Evet.
Apokalipsi.
Bir kombine diyor, hemen göstereyim. Okey mi? Aa, bunun cebi varmış. Aa, cebi varmış. Pantolonlarımın cebi olunca çok mutlu oluyorum.